Gerçekten çok üzüldüm. Hatta yani nutkum tutuldu, yutkunamadım böyle. Ya olamaz ya, o adam vurulur mu ya? Yaşlı bir adam, yetmiş beş yaşında, kır saçlı bir adam nasıl vururlar ya? Tamam, çok genç insan öldürülüyordu, çok yaşlı her insan öldürülüyordu ama bu adam bir bilgeydi, bir yazardı. Batı'da iyi tanınan biriydi. Ee, ben e, Bingöl Kiğı'ya bağlı Şeyhan Köyü'nden e, İstanbul'a gittim. Eğitim görmek için İstanbul'a gittim. bin dokuz yüz altmış yedi yılının Eylül'ün on beşinde gitmiştim. Ee, yanılmıyorsam on dokuz Eylül gününde okullar açılacaktı. Ee, saçları makasla kırpılmış bir çocuk düşünün. Ee, sarışın, demeyeyim kumral bir Kürt çocuğunu düşünün, güneş yanığı teniyle. İstanbul'a gittiğimde e, tabii o safhayı geçeyim, köylülerimiz karşılamıştı. Üç günlük bir tren yolculuğundan sonra gitmiştik. Elazığ'da ilk e, trene binmiştim. Treni, kalabalığı, faytonları ilk Elazığ'da gördüm. Elazığ garında gece saat e, yirmi ikide hareket eden Güneydoğu Ekspresi ile gitmiştim. Kara tren dediğimiz. E, hatta çocukluğumdan beri halen kalmış, bazen yaparım bunu. O trenin taklidini yapa yapa ilk hareketle ve hızlanırken bu hareketlerle başlamıştım. O çocukluğumdan beri bana kalmış. Ee, bu şekilde İstanbul'a gittikten sonra önce beni bir berbere götürdüler. Saçlarımı düzeltmek için fotoğrafımı çekecekler okul kaydı için ama e, saçlarımdaki o makas izleri kalıyor. Çık düzelmiyor. Berber amcama diyor ki düzelmez. Ben de konuşamıyorum. Türkçeyi de çok iyi bilmediğim için. Hatta çok az konuşuyorum. Okulda ne öğrenmişsek o ama unutulmuş tatilde. E, bu safhaları geçtikten sonra süreç içinde zaman zaman e, dergiler, kitaplar okurduk. Ama Kürt kültüründen, Kürt e, oluşumlarından uzaktık biz. Artık şehirli İstanbullu olmuştuk. bin dokuz yüz doksan yılında ben çocukluğumdaki birçok anımı tabii ki atlatarak gidiyorum ama ben belki de hayatta bakış açımın değiştiği yıllar diyebilirim o bin dokuz yüz doksan yılına. E, dolayısıyla çok farklı bir ortamda biz on beş e, arkadaş bir araya geldik. Peri Vadisi'nden diyeyim. Peri Vadisi'nden e, on beş arkadaş batıda yaşayan. Ne yapabilirdik? Haziran bin dokuz yüz doksan yılında derneğimizi kurduk. Derneğimizin adı e, Kayder.
Kodlayayım şöyle. Konya, Adana, Yozgat, Yozgat der. E, bu ismi kullandık. Niye bu ismi kullandık? Kiğı, Bingöl'ün bir ilçesi, kuzey ilçesi. Kiğı'yı o dönemde üç parsel olarak böldüler. üç tane ilçe yaptı. Adaklı, Yayladere. Tam biz derneğin kuruluş aşamasında tüzüğümüzü hazırlarken bir ilçe daha oluşturdular. Yedisu. Karlova'ya yakın bir bölgedir orası. Ee, niçin bunu yaptılar? Daha doğrusu o dönemde stratejik konumundan dolayı e, Dersim, Elazığ ve Bingöl üçgeninde olan bir yer burası. Derin bir vadimiz var. Peri, Peri çayı geliyor. Karlova, Es, e, Erzurum taraflarında oluşan derelerin oluşturduğu bir nehir diyelim. Peri çayı deriz biz ona. Peri suyu. O Peri Vadisi bizim çıkış noktamız. Dernekleşme sürecimizde biz e, hızla bir dernekleşme sürecine gittik. Gençlerden çok büyük destek gördük o dönemde. E, benim küçük birader de Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyordu o dönem. Aynı zamanda amatörce tiyatrolarla falan uğraşıyordu. Ama bu çocuk ne yapıyor, nerelere gidiyor falan sürekli biz böyle bir gözlem de yapıyorduk. Hatta bazen kızıyorduk, geç geliyordu, nerelere gidiyor falan. Biz derneğimizi kurduktan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar o dernekleşme sürecimizi tamamladık. Ee, çalışmalarımızı bayağı bir önemli aşamaya getirdik. İşte bir sessiz tiyatro grubu kuruldu derneğin içinde. Benim birader e, onun içindeydi. Folklor grupları oluşturuldu. O dönemde niye sessiz? Ee, gençler Kürtçe oyun oynamak istiyorlar. Fakat Kürtçe yasak ya, tehlikeli de o dönemde. İstanbul gibi bir yerde Kürtçe bırakın, yani bir kelime yüzünden e, insanların başı belaya giriyordu. O Kürtçe sessiz oy, e, tiyatro oyunu Nanesele diye bir oyun oynadılar. İlk başlangıç bu Nanesele, sac ekmeği herhalde anlıyorsunuz onu. Biz o faaliyetlerimizi yaparken e, gazeteci arkadaşlarımız vardı bizim yöreden. Derneğimizi destekleyen arkadaşlardı bunlar. E, haber yaptılar. Bizim o tiyatro oyununu işte üç bin kişiye açık havada bir açık e, İz, Gazino İzmir diye bir yer vardı Çamlıca'da. O gazinoda sergiledik biz bu oyunlarımızı, folklorik şeylerimizi falan. Tabii sessiz olunca insanlarda çok büyük bir etki yaptı bu. Mesajı alanı alıyor aslında ama işte böyle bir şey yapıldı falan. Herkes o fotoğrafları kullanıyor o dönemde. Ee, şey kasetli çekimler vardı, video. Onlar da tabii yapılmıştı. Biz çekmiştik, almıştık onları. Bunlar yayılınca benim birader bir gün bana dedi ki ya e, abi dedi, niçin dedi bu tür insanlarımız var, önderlerimiz var, gerçekten kıymetli insanlar, niye etkinliklerimize davet etmiyoruz? Tanımıyoruz. Bana bir gün dedi ki ya ben Ape Musa'yı çağırabilir miyim? Ape Musa kim dedim ben de.
İşte benim zaman zaman yanına gittim, evine gidiyorum falan. E, çok kıymetli bir Kürt yazar dedik. İyi dedim, senin bu önerini ben dernek yönetimine vereyim. Ben de yönetimdeydim aynı zamanda. Dedim yönetime götüreyim, e, yönetimde tartışalım, olabilir. Biz de bir faaliyet yapacağız. Bir yemekli gece yapacağız. E, şöyle bir elit tabakadan dediğimiz bizim insanlarımızdan. Onları davet etmek istiyoruz o yemeğe. Gelsinler, hem ekonomik olarak bize versin, derneğimizin kirasını verelim. Folklorik giysiler alalım çocuklara, işte malzeme lazım ama paramız yok. Hepimiz çalışan insanlarız. Ee, Nakkaştepe'de, Boğaz'da Nakkaştepe'de bir yer, yemekli bir yer ayarladık. Hani biraz da ses getirsin istiyoruz. Basında da ismimiz falan çıkmış ya birkaç kere. İşte e, Kığılılar şunu yaptı İstanbul'da, bunu yaptı falan. Kığılar deyince herkes Abdullah Kığılı isminden önce tanıyor. Halbuki onu biz tanımıyoruz. Biz o yemeğe de davet ettik, gelmedi o. Tamam dedik, getir. Ee, bizim dernek başkanımız Musa amcayı tanıyor ama bize söylemiyor. Hani politik, siyasi şeyler ya, derneğimizi politikadan, siyasetten biraz uzak tutalım. İnsanlar tepki gösteriyor. Yaşlılar gelmiyor. Biz de istiyoruz ki yaşlılar aramıza gelsin. Biz birçok şeyi bilmiyoruz. Onlardan öğrenelim. Ee, dernek başkanı biraz geç geldi. Açılış konuşmasını yapması, yapması gerekiyor o gecede. Sonra bir geldi Musa amca ile beraber, kır saçlı, beyaz, bilge bir adam. Tabii hoş geldin, gittik, oturttuk bir yere. Ee, başkan onun masasında oturuyor. Birçok insan tanımaya başladı, yemeğe gelen insan. Biz tanımıyoruz. Yani e, benim birader de yanında. Ona da lave mi diyordu benim birader, lave mi diyordu. Hep öyle konuşurdu. E, sonuçta tabii tanıştık. Dedik ne yapalım biz e, Musa amcayı burada böyle bir kalabalık ortamda, içkili, yemekli bir yerde e, o doğru bulmadı. Çünkü biz folklor gruplarımızı çıkardık, insanlara bir şeyler de sunduk. E, sonra benim birader demiş ki ya e, aslında siz çok güzel şeyler yapıyorsunuz ama böyle bir ortamda folklorik şeyler yapmayın. Yani kültürümüzle ilgili. Çünkü derneğimiz kültür derneği. Ortam içkili, alkollü bir yer. Çok daha güzel mesajlar verebilirsiniz demiş ona. Hatta halay falan da çekti. O kasette var o şeyler. E, Ape Musa'nın ağzında o çok da sigara içerdi. Ağzında sigarası da vardı. Halayda ama nasıl mutlu. Sadece işte alkol olmasaydı bu ortamda diye. Sonuçta biz e, gecemizi bitirdik. Biraderin o düşüncelerini aldık. Ape Musa'nın izlenimlerini aldık. Ape Musa, Ape Musa. Şimdi e, ben mesela on beş kişi kurucu üye varız ya. E, ben o dönemde de e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nda da biraz siyasi şeylerle de haşır neşirdim. Hani afiş asmaya giderdik, bilmem ne yapardık falan.
Ecevit'in de içeri alınmasıyla siyaset yasağı falan var diye ben de acayip Ecevit hayranıyım. Bir gün benim birader dedi ki Ape Musa sizi eve davet etmek istiyor. Kendi evine. Olur. Dernek yöneticilerine ama hani sohbet etmek için. Biz kendi aramızda konuştuk. Beş arkadaş gidelim dedik. Yedi kişiydik yönetici. Beş kişi biz Musa amcanın evine gittik. İstanbul Maltepe'de oturuyor. Çok şey bir adam. Yani öyle entel bir insan. Ee, şey, karşılıklı dairelerde birisinde Ahmet Zeki Okçuoğlu, bilmiyorum tanır mısınız? Avukattır o. Hatta bir dönem Apo'nun avukatlığını falan da yaptı o. Bir daire de Musa amcanın karşılıklı. İşte e, Ahmet Zeki de o gün geldi, konuştuk. O gitti sonra. Musa amca kendi evinde bize misafirlerine çayı kendisi yaptı, çay getirdi, kuru pasta bir şeyler falan bize ikram etti. Çok sohbet ettik. O akşam işte o gün orada kardeşim de ona demiş ki abim ya inanılmaz derecede bir Ecevit hayranı. O da Ecevit'i sevmiyor. Hiç sevmiyor ama. <laughs> E, siyasi duruşundan dolayı sevmiyor. O akşam evde bayağı benimle tartıştı. Tartıştı derken ya dedi sen o adamı tanımıyorsun, okumamışsın. Niye okumuyorsun dedi. O adamı okuman lazım dedi. Ya şimdi Ecevit de hapisten çıkmış, siyasi yasağı var, DESOP'u kurtmuş falan. DESOP diyordu o, D S P'ye DESOP diyordu. Çok kızıyordu çünkü. <laughs> Ee, şimdi ben onun o sohbetlerini, konuşmalarını dinledikten sonra böyle o şey olarak ya dedim gerçekten ben nasıl bakıyorum acaba? O sonbahar bir seçim, ara seçim vardı galiba. E, şeyde Pendik'te Ecevit'in mitingi vardı. Ben o mitinge gideceğim dedim. Gideceğim, can kulağıyla dinleyeceğim. Ne diyor? Yani satır başıyla. Hakikaten bir tek gözle bakıyorsun. Hep böyle bakıyor, bakıyormuşum demek ki. O mitinge gittiğimde Musa Ağacık vardı, gazeteci. Musa Ağacık'la beraber şimdi gaz, onlar fotoğraf çekecek. Ben de çok yakın olmak istiyorum ama Musa Ağacık'a dedim ki, onunla sohbetim vardı daha önceden, tanışıyordum onunla. Dedim ki ben sana takılacağım. Ya dedi o zaman ne yapalım dedi, biliyor musun? Sen dedi bana bir tane merdiven bulur musun? Gittim Nalbur'dan şey buldum bir tane. Ecevit geldi gelecek. Çok korkunç bir kalabalık var. Bu seksen darbesinden sonraki ilk faaliyetleri falan. Müthiş bir kalabalık. Ben bir nalbur buldum. Uzun bir <laughs> açılır kapanır şey merdivenler var. Ağaç buldum, getirdim. Musa'yı bulacağım da kalabalığın içine geçemiyorum. Merdiven omuzumda böyle. Musa beni fark etti. Tekrar geldi beni götürdü. Şeyin platformun olduğu yere. Biz onu bir yere kurduk. Bir tarafına o, bir tarafına ben çıktım. Şimdi ayrılma dedi. Geleceği zaman hani en azından şey yaparız. Geldi. Saatlerce beklemişiz tabii. Konuşmada ben gerçekten o konuşmada bir dinlediğimde doğudaki olaylara değiniyordu. O doksan doksan bir dönemi çok tehlikeli bir dönemdir. Ee, her gün onlarca insan ölüyor, köyler yakılıyor, boşaltılıyor falan. O konulara değindiğinde ya ben Kürt halkına hakaretler sezinledim o konuşmanın içinde. Resmen hakaret ediyor konuşurken. İsim vermeden ama öyle bir noktaya geliyor ki şimdi İstanbul'da onu öyle konuşmak zorunda. Çünkü gelen kitle farklı bir kitle. Ben onları dinledikten sonra D S P'den de Ecevit'ten de soğudum.
Sonra biz doksan iki yılına geldiğimizde Musa amcayı bizim faaliyetlere falan artık çağırmaya başladık. Ne yapabiliriz? Toplantılar, seminerler gibi şeyler yapıyoruz. Derneğe e, davet ettik, geldi. Tabii devlete kontrol ediyor o toplantıları. Dernek olduğumuz için izinli yapıyoruz her şeyi. Musa amcanın o toplantılarına öyle bir kitlesi halinde insanlar geliyor ki bizim yaşlılar da gelmeye başladı. Hani gelmeyen insanlar vardı ya. Sanki o insanların beklentilerine göre biz yavaş yavaş kurumu yönlendiriyoruz gibi bir hava sezinledik. doksan iki yılında bir yemek daha yaptık. Farklı bir şekilde. Sadece faaliyetlerimizi sergileyecek şekilde. Ee, oraya da davet ettik. Geldi. Yemek, yemeklerimize de geliyordu. Bizim başkanla da sık sık, sık sık bir araya geliyordu. Özellikle İstanbul'daki şey e, çalışmalarında e, M K M kuruluyordu. Mezopotamya Kültür Merkezi kuruluyordu o dönem. Bizim dernekten çok destek istediler o kurucu arkadaşlar. Bizler onlara da destek verdik. Hatta bizim işimizdeki kültürel faaliyetleri yönlendiren birçok genç oraya <laughs> M K M'ye gitti. Halen şu anda sanatçıları falan vardır. Bizim o derneğimizden olan Meral Tekçi diye bir sanatçımız var mesela, ses sanatçısı. M K M'de yetişti o daha sonra. Bizim dernekten yetişen gençler gitti. Folklorcular özellikle eğitim veren çocuklar oluştu. Ee, Peri Vadisi'ndeki kültürel çalışmaları o bölgede e, İstanbul'da iyice tanıttı. Yani bizim gençler ve M K M ortaklaşa. Ee, bilirsiniz Musa Anter zaten yazardır. Önemli, çok önemli bir yazardır. Kürtçe kitapları da vardır, Türkçe de vardır. Kımıl diye bir kitabı vardır. Onu okumanızı tavsiye ederim. Kımıl. Bir de Berina Reş diye bir kitabı var. Kara Yara'dır. Bu kitapları yazdığı dönemde bin dokuz yüz altmış ikide Berina Reş'i yazmış, e, unutmadıysam e, öyledir. bin dokuz yüz elli yıllardaki e, o baskıcı dönemde de e, çok sıkıntılar yaşayan bir şahsiyettir. Çünkü yüz ellilikler diye bir olay vardır tarihte. E, onlarla beraber e, İstanbul'da bayağı baskı yaşamış, hapisler yatmış. E, onun e, anılarını bize evinde e, ikinci ya da üçüncü gidişimizde kendi anılarını, hatıraları diye bir kitabı da vardır onun. doksan iki yılında şeye çıktı o kitap. E, hatıralarını, anılarını bize anlatırken beni çok etkileyen e, anılarından birisi şeydir. Musa amca bin dokuz yüz elli yıllarda İstanbul Suadiye'de yaşıyor. E, hukuk mezunudur kendisi. İstanbul'da e, bir yurt kuruyor. Bu yurtta da doğudan gelen yoksul çocukların eğitimine katkı amacıyla o yurtta onlara yer veriyor. Ekonomik durumu iyi olan birisidir Musa amca. Dolayısıyla o yoksul öğrencilere çok yardımcı oluyor. O dönemde e, Suadiye'de yaşıyor. Suadiye İstanbul'un e, şey bir semti, yani kozmopolit bir semti. Ekonomik durumu e, iyi olan insanlara. Erenköy, Suadiye, Bostancı buralar müthiş yerlerdir. Orada bahçe içinde bir evde yaşıyor. Bir gün e, diyor, e, anlatırken bize şöyle diyor. Ben pazara gidiyordum diyor. Salı günleri pazar kuruluyor yakın. Pazara gittim alışveriş yapmaya.
Hanımım evde işte. E, pazara gittiğimde bir hamal gördüm dedi. Bir hamal, o zaman küfelerle hamallar pazarcılar, alışveriş yapanlara yardımcı oluyor. Eşyalarını taşıyor, eve getiriyor alışveriş yaparken. Bu hamal e, şeyi tutarken şu el şeyi tutuyor ya. E, sağ elinin tek parmağı olduğunu gördüm diyor. Ben o hamalı e, dikkatimi çekti. Gözüm sürekli elinde. Dört parmağı yok, tek parmağı var. Sonuçta alışverişimi tamamladım. Gittik, bahçeden içeri girdik. Hanımımı tabii çıkardı koydu. Hanımımı çağırdım. Oğlum gel otur demişim, demiş adama yanına. Adam da hayır çekinmiş, utan, gideyim demiş. Hayır hayır sen otur demiş. İşte çay falan yaptırmış galiba hanımına. Dikkatimi çekti. Senin bu dört parmağın niye yok? Ne oldu? Kaza mı geçirdi, bir şey mi oldu? Adam önce çekindi, konuşmadı. Genç de birisiymiş. Yani bu demek ki altmışlı yıllarda falan bu dönem bu konuştuğu olay. Ee, nerelisin diye sordum. Biz de Karakoçan Kiğı birbirine yakın ya. Ee, adam tabii Kürt olduğu belli. Bütün hamallar Kürttür diyordu zaten. İstanbul'daki bütün hamallar Kürttür. Onun böyle dobrada konuşan bir, yani şey e, sözünü esirgemeyen bir insan. Kürtçe anlatıyor ama bize çoğu şeyi. Ben anlatamıyorum şu an onun şeyinden. Ee, hamal demiş ki ben Karakoçanlıyım. Karakoçanlı hamal diye o kitabının içinde şeyi var, başlık var. O kitaplarını alır okursanız görürsünüz. Ee, diyor ne oldu? Tabii artık samimiyet, ben de e, konuşunca, Kürtçe konuşunca, şey yapınca adam rahatladı, oturduk. Ee, bin dokuz yüz otuz sekizdeki Dersim olayları zamanında bu adam orada askermiş. Götürmüşler oraya yani Dersim'e. Bizi götürürler demiş. Köylüleri, insanları topluyorlarmış. Ondan sonra bir yerde tarıyorlarmış askerler. Ben diyor, beni bir köye götürdüler. Yani Karakoçanlı ya, Karakoçan'la Dersim yakın, sınır yani bir arada bir nehir geçiyor. Köyleri tanıyor. Yani götürecekler bana, bu insanları öldürecekler, benim tanıdığım, bildiğim insanları. Tüfeği elini koyuyor şeyin üzerine, tüfeğini koyuyor, dört parmağını kurşun sıkıyor eline. Böyle olunca onu götürmüyorlar, hastaneye götürüyorlar tabii. O taramalara götürmüyorlar. Musa amcanın anlattığı bu anı bende en büyük izi bırakan anılar, hatıraları oldu. Evinde bize anlattı bunu. Bu beni de gerçekten çok etkiledi o dönem. Sohbetine doyum olmayan bir insandı. Biz mesela iki saatine evine gidiyorduk. Gece saat ikide üçte dönüp geliyorduk. <laughs> Akşam he, işten geleceğiz, toplanıp gidiyorduk ya. Evinde sadece bizi ağırlamıyordu. Birçok insanı ağırlıyordu ve çok sohbet ediyordu. Çok hoş sohbetli ama her anısı, her hatırası birer ders, birer kitap niyetli. Ben Musa amcayı böyle tanıdım. İşte doksan iki yılında bir e, Türkiye'de ilk Kürtçe bir film çevrilecekti. Memuzin filmi. Bu filmde de e, Musa amcanın bir rolü vardı. Bilge adam rolünde. Bizim ondan bilgimiz vardı, haberimiz vardı. Çünkü sık sık bir araya gelip sohbetler, konuşmalar yapıyorduk. E, dedik ki film çekimi bittikten sonra hat, sakalları henüz kesmemişti. Daha beyaz sakalları duruyordu. Çünkü sakal bıraktırmışlardı o film üzerine. Aslında o beyaz teninde kır saçlı bir adam, bilge bir adam gerçekten de. E, bir imza gününde Kadıköy'de bir imza günü vardı. Yanına gittik. Dedik ki ya şimdi film bitmiş. Onu okuyoruz. O şey Gündem Gazetesi'nin yerine ne vardı önce? Öyle bir gazete çıkıyordu yani. Unuttum şu anda ismini. Oradaki kültür köşesinde yazıları falan da çıkıyordu onun. Filmin haberini alıyorduk biz ne aşamada nedir ne değil diye. İşte vizyona girecek. Dedi ki Musa amca biz bir akşam yine sana gelelim. Ee, onlara çünkü filmde rol alanlara birer kaset veriyorlar. Ama anlaşmalı yani bir yerde sinemadan gösterime girmeden önce kimseye göstermeyeceksiniz. Amca, Ape Musa dedik biz onu senin evde izlemek istiyoruz seninle beraber en azından bize biraz da anlatım da yaparsın diye. Hem bahane hem film izleyelim hem ilk biz görmüş olalım heyecanı da var bizde. Lavem bize dedi Lavem ya hep öyle konuşurdu. Az tarım Diyarbakır'e Diyar, Diyarbakır o farklı bir şekilde söylüyordu. Tam tam şeyini söylüyordu. İşi kimini pir acele mühime terim tem söz. Aynen bunu şekilde konuştuk, sohbet ettik. Deniz kenarında da bir tezgah kurmuşlar onun imza gününde. İnsanlar çekinerek yanına gidiyor onun e, standına. Tamam dedik, biz artık sözünü aldık. Yani bize zaten söz verdiği zaman kesin yapardı, yerine getirirdi. Bize de yakın. Biz Kadıköy'deyiz, onun evi Maltepe'de, İstanbul'da. İstanbul'da. Diyarbakır'a gitti. Eylül ayında, yani birkaç gün sonra gitti. Vurulduğunu duyduk. Öldürüldüğünü duyduk.
Dile zana meyro meyro kimtu delala dila biski meyro kediye sermilla meyro kimtu delala dila biski meyro kediye sermilla.
Ölüm haberini aldığımda gerçekten şu yüreğimde sanki bir şey kopmuş gibi oldu. Onu hissettim. Gerçekten çok üzüldüm. Hatta yani nutkum tutuldu, yutkunamadım böyle. Ya olamaz ya, o adam vurulur mu ya? Yaşlı bir adam, yetmiş beş yaşında, kır saçlı bir adam nasıl vururlar ya? Tamam, çok genç insan öldürülüyordu, çok yaşlı her insan öldürülüyordu ama bu adam bir bilgeydi, bir yazardı. Batı'da iyi tanınan biriydi. Musa amca ile anılarım, hatıralarım benim bu kadar ama hayatımda gerçekten iz bırakan bir şahsiyet. Saygıyla anıyorum. Kendisini tanımaktan çok büyük gurur duyuyorum. Benim <laughs> yaşadığım bu kadar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.